Ee, ne yapıyorsun Joe?
Tablo asıyorum.
Hmm, güzel evim ha?
Güzel evim ha?
Evet, emeklilik için prova yapıyorum.
Peki kaçış tünelimiz ne olacak?
Artık kazmaya bir son ver. Bir yararı yok. Avarel, perdeleri çekmeye başla.
Oh, üniformalarla uğraşmak istemiyor musun?
Evet, doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor.
Hadi gidiyoruz çocuklar. Meksika sınırındaki başka bir hapishaneye transfer edildiniz.
Ben transfer falan istemiyorum.
Hem daha tüneli bitirmemiştik.
Üstelik bu yasal haklarımıza da aykırı.
Peki oradaki yiyecekler nasıl? Ben menüyü görmek istiyorum.
Bu taraftan baylar.
Yolculuk boyunca gözlerini onlardan ayırma.
Siz endişelenmeyin efendim. Rintintin de bizimle birlikte geliyor. Rintintin gel buraya.
Emir emirdir. Geliyorum. Sınıra doğru yolculuk başlıyor.
Durun. Rio Grande Nehri kenarında kamp kuracağız.
Dışarı çıkabilir miyim?
Sen içeride kal. Yemeği ben getireceğim.
Arabada yemek yemeye bayılırım. Hatırlıyor musunuz? Son kez birlikte bir trende yemek yemiştik.
İşte geliyor.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Avarel? Sana verilen yemeği yemelisin. Gardiyanın kendisini değil.
Rintintin, senin bizi tehlikelere karşı koruyacağını sanıyordum.
Ee, evet haklısın.
Bu arabada milyon dolar olduğuna eminim.
Romanos amigos, primos uyuyoruz, öteki tarafos. Arabadaki herkes uyuyor. Kimseyi nöbetçi bırakmamışlar. Bernhard onları uyandır ve Meksika'ya getir.
Vamos.
Dur bakalım, hazineye bir göz atalım. Hazine bu mu? Dört gringo ha?
Hayır olamaz. Artık Daltonlardan bıktım. Onlar artık Meksika'nın sorunu. Onlarla artık Meksika polisi ilgilensin. Hayır.
Korkarım yanılıyorsun Redkit. Ekselanslarını içeri alın. Meksika Başkonsolosu.
Meksika sizin suçlularınızın sığınağı değildir. Bu dört tanesi fazla gelmeye başladı.
Daltonlara vatandaşlık verdiğinizi duydum, doğru mu?
Eğer Amerikan hükümeti onları hemen yakalamazsa diplomatik ilişkilerimizi keseceğiz ve en kısa zamanda savaş ilan edeceğiz. Bu size son uyarımdır. Bir yenisi asla gelmeyecek.
Tamam, gidip Daltonları yakalayacağım.
Teşekkürler Redkit.
Ah, inanamıyorum. Daltonlar ilk kez barış için işe yarıyor.
Senyor, bizi Meksika'ya getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ona yemek saatini sorsana Joe.
Evet gringolar. Kimsiniz bakalım?
Yani ne yiyeceğimiz belli mi?
Tamam, sessiz olun. Ben Emilio Squala. Meksika'nın en korkunç haydudu. Bunlar da adamlarım. Siz kimsiniz söyleyin bakalım.
Bizler Daltonlarız. Ben Joe. Amerika'nın en korkunç haydutuyum. Bu William. Bu da Jack.
Benim adım da Avarel.
Ben sadece ödüllerle ilgilenirim. Sizin üzerinize koyulmuş bir ödül yok. Sizden kurtulmalıyım. Neden son kez gülümsemiyorsunuz?
Karnımız açken nasıl gülümseyebiliriz? Biraz yiyecek verirsen belki gülümseriz.
Hadi asın onları. Adios amigos.
Bence korkunç bir hata yapıyorsun. Daha üzerimizdeki ödülü bile bilmiyorsun. Bizim çok para edeceğimizden emin olabilirsiniz efendim.
Luedo. Tamam, sizi asmaktan vazgeçtim.
Çabuk ipi kes!
Mahkumların arabası tam buradan nehri geçmiş Redkit.
Bir de ben bakayım. Sen burada kal akıllı köpek.
Seninle geliyorum Redkit.
Hmm. Bu kurabiyelere gerçekten bayıldım. Senyor, şey, bu lezzetli şeye ne diyorsunuz? İçine ne koydunuz acaba? Çok sevdim de.
Ona toprak çanak diyoruz seni amigo.
Ay.
Zavallı dostum. Neden beni nehirde izlemeye çalıştın ki?
Karamba! Bugün üç kez öğle yemeği yediniz. Gelin size etrafı gezdireyim. Buralar bizim toprağımız. Buradan gördüğünüz köyün adı Undos Tres Cotanticos. Bu gördüğünüz arazi ise Don Toleteo Prieto'ya ait. Buradan bütün arazide olan biteni görebilirsiniz. Örneğin bu tarafa doğru gelen şu gringo gibi.
Redkit, Redkit olamaz. Bu Redkit nefret, nefret, nefret. Redkit'ten nefret, nefret ediyor.
Bu seni sakinleştirir.
Pekala Düldül, buradan su içebilirsin. Ben birazdan dönerim. Hey, sen siesta yapmıyor musun?
Hayır, ben buraya doktoru görmek için geldim. Çünkü bende uyku uyuyamama hastalığı var. Onun siestası bitene kadar beklemek zorundayım. Bu levha kapıdaysa içeride uyuyor demektir.
Hayır Senyor Kid. Daltonlar bizde değil.
Bundan emin misiniz? Onların buralarda olduğundan eminim ben çünkü. Bu yakınlarda bir otel var.
Hayır. Sadece bir kantin var. Orada benimle bir tekila içmek ister misiniz?
Soy un pobre charro solitario y lejos de mi hogar, de
Elinizin üzerine tuz koyun ve yalamaya başlayın. Sonra içmeye başlayın. Sağlığınıza. Nasıl ama? Güzel değil mi?
Redkit burada. Şimdi ne yapacağız çocuklar?
Neden hala işinizin başında değilsiniz gringolar? Sizi boşuna beslediğimi mi sanıyorsunuz yoksa?
Yok, biz burada daha yeniyiz. Zamana ihtiyacımız var. Neden nasıl banka soyulduğunu öğretmiyoruz size ha?
Banka mı? Ben sadece sizin fidyelerinizi istiyorum. Hepsi o kadar.
Aa, bu çok risklidir. Bankadaki para her zaman daha kolaydır. Şimdi beni iyi dinle. Bu en son tekniğimiz. Pekala, banka nerede?
İşte burası amigo.
Evet, şimdi başlayalım. Ama, ama banka nerede? Evde kimse yok mu?
Horoz dövüşü için mi geldiniz?
Hayır, banka soymak için geldik.
Perico, birileri banka için gelmiş.
Ha, que pasa?
Hemen kasayı aç bakalım.
Kasa mı? Hangi kasa?
Parayı koyduğun yeri.
Ha, para mı? E, ayakkabı kutusuna koyardım ama şimdilerde orada bir şey yok. Artık horoz dövüşü yaptırıyorum çünkü.
Peki hiç kazandı mı?
Hayır, onu Molly ile yemeye karar verdik.
Molly mi?
Si amigo. Molly bir tavuk sosudur. Koko yaprağından üretiriz biz onu.
Bunları konuşmaya zamanımız yok. Hemen bana bu bankanın kasasını göster, yoksa çok kötü olacak. Hadi.
Gringo haklı. Hemen bir şeyler yap. Yoksa olacaklardan sorumlu değiliz ona göre.
Flippy, silah seslerini duydun mu?
Bu harika bir şey. İlk kez birileri bankama saldırdı. Haydutlar bana harika fikirler verdi dostum. Bankamı daha da geliştireceğim. Yakında göreceksin, bu yörenin en iyi bankası olacak. Soyguncular dört kişiydi ve mahkum kıyafeti giymişlerdi. Bana harika fikirler verdiler. Onlarla karşılaşmak bir şanstı dostum. Bankamın büyük reklamı olacak. Herkes bana gelecek. Herkes parasını benim bankama yatıracak.
Şef, Daltonlar buralarda bir yerde.
Tebrikler amigo.
Esquades diye biriyle birlikte çalışıyorlarmış.
Esquades mi? Onu yakalamak için tüm adamlarımı görevlendireceğim. Çok tehlikeli bir hayduttur. Dikkatli ol.
Ben Daltonların peşinden gidiyorum.
Sakın bunu yapma. Başın büyük derde girebilir.
Tintini bağladım. Başka bir sorun olmaz.
Hala beni ikna edemediniz. Ben ödül istiyorum. Birini kaçırmak çok kolay ama sizin işler çok karışık.
Bir gringo köpeğiyle birlikte buraya geliyor. Hazırlıklı olun. Tamam mı?
Gringo dostlarınızdan biri dağlardan buraya doğru geliyormuş. Doğru mu bu?
Yine o.
Beni izleyin. Bu sefer ben size bir şeyler göstereyim. O gringoyu yakalayacağız.
Gözlerime inanamıyorum. Seni o kapıdan kurtaracağım. Şimdi hemen köye dön akıllı köpek.
Bana ihtiyacı olduğu zaman yalvarmasını biliyor ama. Hı.
Öncelikle çok sessiz olmanız gerek.
Çok yaşa Joe.
Teşekkürler bile. Teşekkürler Jack.
Sessiz olun. Ne yaptığını sanıyorsun? Burada olduğumuzu anladı işte.
Onu kaçırmayacağız. İşini bitireceğiz. Evet.
Hadi izle beni akıllı köpek.
Bana kendi adımla seslenmelerini tercih ederim aslında.
Her şeyi mahvettin. Bunu neden yaptığını açıklar mısın bana? Hemen bir cevap istiyorum.
Sadece bir hataydı.
Gringo kaçtı ama köpek hala orada efendim.
Harika. Hemen yakalayın onu. Köpeklerin hafızası güçlüdür. Bakalım köpek sizi tanıyor mu? Onu hemen sakinleştir Bernhard. Ona bir kemik ver. Bueno. Şimdi hepinizin ona seslenmesini istiyorum. Eğer cevap verir veya kuyruğunu sallarsa bu sizi tanıyor demektir.
Gel buraya.
Daha yüksek.
Gel buraya.
Aa, bunlar Daltonlar. Eğer bende kemik olsaydı benden çalmak isteyeceklerdi.
Gel buraya. Gel buraya.
Hey Rintintin, gel babana gel.
Bu köpeğin sizi tanıdığından eminim. Ona ihtiyacımız yok.
Bana yardım edersen Daltonları yakalayabilirim. Sen de Esquades'i yakalarsın.
Sana daha önce de söyledim. Bu iş için yeterli amigom yok. Bu nedenle sana yardım edemeyeceğim. Sen geldikten sonra burada huzur bozuldu. Hemen gitmeni istiyorum.
Pekala. Buradan gitmeye hiç niyetim yok benim.
Red Kit'ten sonsuza kadar kurtulmak istiyorum. Neden bu konuda bize yardım etmiyorsun?
Size bir şans daha vereceğim.
Aman.
Gidip onu yakalayın. Ama biriniz rehin kalacaksınız sen.
Ha çocuklar, umarım bizi yerine koymaz.
Baylar.
Buraya Redkit adında biri geldi mi söyle bakalım.
Bir dakika lütfen. Otelden bu sabah ayrılmış. Eğer odasını görmek istiyorsanız.
Tamam, anladım. Şimdi ne yapacağız?
Esquades'in yanına geri döneceğiz. Avarel'i kurtarmaya bakalım.
Ah amigos, size bir sürprizim var. Umarım çok beğenirsiniz. Bunlar arkadaşlarım. Size çok iyi davranacaklar. <laughs>
Nerede kaldınız çocuklar? Bir kelime bile etmedim. Sadece bizi yakalamayı ne kadar çok istediğini söyle.
Hepsini bağlayın.
Ayağa kalk bakalım.
Ha?
Silahını boşuna arama, onu ben aldım. Hadi onu bağlayın çocuklar.
Neden beni bu saatte uyandırdın? Bu adam da kim?
Onu sizin arazinizde buldum. Escures'in adamlarından biri olmalı.
Ben bir haydut değilim. Ben kanunu temsil ediyorum. Bunu kanıtlayan belgelerim de yanımda.
Hmm, bir göz atalım. Rodriguez üstünü arar mısın lütfen?
Aa, ne güzel yaptı. Ben bunu asla öğrenemem.
Adamın bir hata yaptı. Lütfen onu bağışlayın. Burada Esquades'in endişesiyle yaşıyoruz. Adım Deliote Prieto. Bu yörenin en büyük çiftçisiyim. Evime hoş geldiniz efendim.
Bunu özel olarak Paris'ten getirttik efendim.
Bizim otlarımızı seveceksin amigo. Teksas'takiyle tamamıyla aynı.
Lütfen rahatınıza bakın dostum. Esquades bir gün beni kaçırıp hayatının fidyesini almaya çalışıyor. Haydutlar olmasaydı burası harika bir yer olacaktı. Bir, iki, şimdi.
Size tamamen hak veriyorum. Daltonları yakalayana kadar başka bir şey yok. Esquades'te saklandıklarından eminim.
İzninizle size yardım etmek istiyorum.
Seni asacağım ama önce yapmak istediğim bir şey var. Don Doleto'yu yakalamak. Eğer bana yardım edersen seni bağışlayacağım.
Ha. Elbette yardım edeceğim. İkimiz de suçlu değil miyiz?
Daltonlar çok azılı haydutlardır. Ben onları yakalarken siz de Esquades'i yakalayabilirsiniz. Ve bunun için de bir planım var. Bana katılır mısınız şimdi?
Ay, Don Toleteo bir şenlik düzenliyormuş. Bol bol tekili olmalı.
Karamba. Ömrümce bugünü bekledim ben. Bakın, bu bir şans olabilir.
Bu da ne? Don Doleteo'nun evinde büyük bir şenlik he? Hayatta kalmak istiyorsanız dediğimi aynen yapacaksınız. Ben Don Doleteo'ya gidiyorum. Hepiniz mariachi kostümü giyin. Zamanı gelince hep birlikte onu yakalayacağız.
Mariachi ile ilgili bir şarkı vardı. Dinleyin. Ben bir kovboy gördüm. Melekler kadar yakışıklıydı. Çok güzel bir...
Avarel, seni geberteceğim.
Çok cesur bir plan Bay Red.
Biliyorum ama başaramazsak sorunlarımız daha da büyüyecek.
Y lejos de mi hogar. De...
Soy un pobre charro solitario.
Gitgide endişeleniyorum Bay Red.
Plan işe yarayacak Bay Don Toleteo. Sadece biraz beklemenizi isteyeceğim. Sadece iyi bir ev sahibi olun yeter.
Çok etkileyici görünüyorsunuz baylar. Ama sakın şarkı söylemeyin. Yoksa başımız belaya girer.
Bunu silahımla halledeceğim.
Adios amigos.
Don Dolateo'yu yakalayacağız.
Ha, lütfen beni bağışlayın ama burada bir grup şarkı söylemek istiyor. Biraz eğlenmeye ne dersiniz baylar? Ben Don Toleteo Prieto.
Peki buna ne dersin? Sakın kıpırdayım deme.
Don Emilio, Daltonlar bir tutsakla buraya geldi.
İşte Daltonlar böyle iş bitirir.
Ne kötü, size haksızlık ettim baylar. Evime şeref verdiniz Don Doleteo. Fidyeniz hemen ödenirse burada kısa bir süre misafirimiz olacaksınız. Eğer ödenmezse sonsuza kadar. Çözün onu.
Bence bu bir anıt.
Bence anıtsal bir hata.
Bu Don Doleteo değil ki.
Şey bu Red Kit.
Bu sefer işin bitti Red Kit. Öleceksin Red Kit.
Festival bir oyundu. Etrafınız tamamen sarıldı sizin.
Emilio! Binlerce insan dağlardan bu tarafa doğru geliyor.
Hiç şansın yok Gringo. Onun burada ne işi var? Tam bir Dalton işi. İnanılmaz bir şey.
Olamaz. Tekila deposu yok oldu.
Silahlarınızı atın, etrafınız sarıldı.
Haydutluk günlerin bitti Esquades. Artık hapishanede yaşayacaksın.
Daltonlar yine kaçmanın bir yolunu buldular.
Köpeklerimiz onların izlerini sürebilir.
Bu üniforma işimize yarayabilir.
Dört adam. Hepsinin boyu farklı. Bıyıklı ve kemikli insanlar.
Eh, sinif, sinif, sinif. Evet, onlar gibi kokuyor. Çok haklı. Iy.
Bu harika. Onları kolayca bulacaklar. Senin köpeğini izleyeceğim.
Ben de senin köpeği izleyeyim.
Birinin kokusunu alıyorum. Ha, bu taraftan gelin. Ha, takip edin beni.
Harikasın Rodriguez. Doğru iz üzerindesin.
Peki oraya nasıl çıkacağız?
Jack, sen Avarel'in omzuna çıkacaksın. William, sen de Jack'in omzuna çıkacaksın. Ben de senin omzuna çıkacağım, anlaşıldı mı? Evet, tamam, sonunda oldu. Aşağıda işler nasıl ha?
Yeter artık, dayanamayacağım. Artık bırakıyorum.
Olmaz! Sakın bırakma Avarel!
Ama Redkit burada. Gitmemiz gerektiğini söylüyor.
Oo, oo, dayan Joe. Tutun. Hadi Joe. Dayan. Düşeceğiz. Dayan Joe. Hadi.
Yapamıyorum. Çok ağırsınız.
Hadi. Oo.
Gidiyoruz Jack. Hadi William.
Beni yakalayamayacaksın Redkit. Hey, burada kapana kısıldım ama. Kapana kısıldım. A -a ama kapana kısıldım ama al al. Beni yakalayamayacaksın Redkit.
Nasıl gidiyor Joe?
Redkit! Yardım et! Aşağı indir beni.
Adios amigo. Sevgili Redkit.
Görüşürüz Rodriguez.
Tin tin tin. Bir, iki, bir,
Ik, ı,
bir, iki.
ik. Ha, nasıl ama bu numarayı sınırda öğrenmiştim. <laughs> Hop.
Huzurlarınızda Sayın Meksika Büyükelçisi.
Hükümetim kanuna yaptığı hizmetlerden dolayı Red Kit'e madalya vermek istiyor. Karaba, Redkit nerede?
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding. I ain't nobody's Fool.
Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You've a long, long way to